Evet, ne demişler?
At avrat.
LRF. Operasyona çıkmadan önce Cevat Kelle şöyle arkadaşlar, bu iş gerçekten sevgi istiyor ya. Sadece böyle oltaya alıp sonra dönüp kömürlüğe atmakla ya da odaya atmakla olmuyor. Envai çeşit oyuncak. Arkadaşlar burada şimdi nasipse buradan doğru bir gece istavrit avına gideceğiz. Varımız <laughs> yoğumuz istavritimiz.
Canımız kanımız.
Hadi bakalım bize rast gelsin. Kanka.
Hadi rast gelsin kardeşim.
Gece yarısı 12. Gidelim. Neye gidiyoruz bu arada? Yeni gelen silikonlarımız var. Çok güzel.
Sufaya.
Shufa Fast Worm'lar arkadaşlar. 10 numara 5 yıldız. İnşallah bugün bunları test edeceğiz. Hadi bakalım bir rastgele alalım. Beğenelim, paylaşalım, yorum yazalım, destek olalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Ege, şu az önceki söylediğini bir daha söylesene. Kaç numara ayak mı vardı bende?
Adam mısın nesin ya?
Ya evet arkadaşlar. Hani o meşhur repliği yap. Senin doğduğun gün.
Aynen senin
Evet, kıyıya LRF'ye geldik de arkadaşlar. Gel sen de bir sakal. Ama bu şekilde. Evet, Mera'ya geldik. Kendimize uygun bir yer arıyoruz. Her ne kadar hava şartları şu an için uygun olmasa da rüzgarı arkadan alacak bir yer bulmalıyız. Evet Cevat.
Lamba vereyim mi?
Yok, telefonun ışığı şu an yeterli gibi.
Kafa lambası.
Yok, şu an böyle güzel. Evet, bugün ben kameramanlık yapacağım. Arkadaşlar hep spin videosu istiyorsunuz, LRF videosu istiyorsunuz. Ama karanlık ortamlarda bu videoları çekebilmek pek mümkün değil. Daha önce çok denedim. Ama şöyle görmüş olduğunuz gibi kapkaranlık bir ortamda doğru düzgün ortaya bir şey çıkmıyor. Benim hoşuma gitmediği için paylaşmıyorum. Ama dersiniz ki ya ne olursa olsun paylaş. Biz de ona göre paylaşımlar yaparız. Şimdi biraz aşağı ineceğim. Evet Cevat Bey. Kaç gram kullanacağız?
1 gramla başlayalım.
1 gram.
Hı hı.
Evet, böyle bir havada 1 gram.
Daha az bir şey atacaktım da.
Ama hava.
Ama çok. Yani evdeki hesap çarşıya uymadı. Biraz daha
Evet, gelirken ben sana dedim ama bu biraz dolaşacak diye.
bu kadar olur ya.
Takım bilgisi verelim. Kamış
Major Craft 5G
Ajido 5G.
0,2-3 gram atarlı.
Duydunuz arkadaşlar. 0,2-3 gram.
Evet.
Makinamız
Makine Shimano Vanquish 1000.
kaç tane S vardı? S, S, S.
3 tane S'i var.
Bu S'ler ne anlama geliyordu?
Kafanın sığlığını belirtiyor. Her kadar sığ.
Ne kadar çok S varsa o kadar sığ. O kadar sığ.
Shimano'nun en sığ kafası bu şeyde.
S, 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 P, G.
Power Gear.
Power Gear. Düşük devirli olan arkadaşlar.
Evet, en düşük devri bu.
Cevat bu işi gerçekten seviyor. Severek yapıyor. Şöyle bir maşallah olarak çantayı da bir açalım mı? Çantayı da tanıtalım bir yandan. Ön tarafta ne var? Eldivenler var. Kafa lambası var. Silikon paketleri var. Burada kutular var arkadaşlar. İğneler, ıvır zıvır. Sızdırmaz kutular var. Ben bu kutuları da bir yerden hatırlıyorum gibi.
Dayım hediye etti.
Vay be. Ne dayıymış be. Ne dayılar var be.
Yok.
Arkadaşlar burası kullandığım malzemeleri koymak için herhalde.
Ben hızlı değişim yapmak için kullanıyorum orayı.
Evet.
Atıyorum.
Kullandığım malzemeleri tekrardan buraya takıyor arkadaşlar.
Şimdi jiketler burada.
Evet. Burası da mikrojikler var, jiketler var. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Şöyle. Bu çanta bir beğeni istiyor herhalde. Beğeni hak ediyor arkadaşlar. Kaç gramdan başlıyor jiketler?
0,4 gramdan başlıyor. Hatta daha düşüğü de var.
0,4 gramın daha düşüğü de var.
Evet. Şunlar mesela şey hiç yok gibi.
<laughs> Onları da ben bir yerden hatırlıyorum.
Evet, onlar hiç olmuyor zaten.
<laughs> Evet böyle arkadaşlar. Çakmak da <laughs> kötü günler için mi?
Aynen. Ne olur ne olmaz. Ateş. Bıçak da var içinde.
Var mı?
Aşağıda.
Evet bakın arkadaşlar burada mikrojikler var.
O tanıdık geldi mi?
Bu da tanıdık geldi ya. Bunların hepsi bana bir yerde tanıdık geliyor ama. Neyse zaten bu çantayı beraber kullanacaktık değil mi?
Aynen. Beraber.
Arkadaşlar burada ne var? Bir adet maşamız mevcut.
Şurada bir çanta ışığımız var.
Evet. Şurada başka bir ışık daha var ekstradan.
Şurada bir akrobat ışığımız var.
Çok güzel. Kafa lambasının yetmediği yerlerde. İki tane kamış için kuleler var arkadaşlar.
Kulemiz var.
Burada pense var mikro uçlu. Burada lider misinası mevcut ya da Caroline sistem için. Her şey başarılı. Daha ileri, daha güzelleri sizlere nasip olsun. Bu arkadaşlar hazır bir şey değil. Bunların hepsi emek istiyor. Yani bu şeyleri, modifikasyonları sen yaptın.
Aynen.
Evet arkadaşlar bakın hazır bir şeyi almak tamam eyvallah ama bakın buradaki şu uygulamalar, mıknatıs uygulaması, öndeki cam uygulaması, buradaki evalar, bunların hepsi ekstra modifikasyon ve tabii ki burada da işte kendime de bir pay biçeceğim ya. Güzel yapmışım değil mi?
Evet, harika.
Arkadaşlar burada da kaydırmaz iğneler var.
Karolina'da çok işimize yarıyor.
Karona, evet çok felaket işe yarıyor. Şunu bir açsana ya, bir göstereceğim.
Bakın arkadaşlar şöyle çok net belli oluyor mu bilmiyorum ama buradaki kırmızı noktalar arkadaşlar silikonların kaymasını engelliyor. Gayet başarılıdır diye düşünüyorum. Çünkü neden? Biz yaptık. Güzel yaptık. Hadi bakalım bir rastgele alalım. Evet ya dostlarım, avımıza başlıyoruz. Bugün buraya gelmemizin en büyük sebeplerinden bir tanesi de ülkemize yeni gelen LRF avcıların çok hoşuna gideceğini düşündüğüm fiyat performans ürünü Shufa'nın Fast Worm LRF silikonları. Bir paket içerisinde 18 adet bulunmakta. 5 santim boyunda arkadaşlar. İstavrit avlarının vazgeçilmezi olacak diye düşünüyorum. Cevat, senden ricam şimdi bunu takalım ve Bismillah diyerek ülkemizde siftahını yapalım. Performansını da canlı canlı sizlerle paylaşacağız. Senin yorumun nedir?
Ya bence gayet iyi. Diğer piyasa silikonlarının şeyi kopmaz plastik.
Herkes şu an bu videoda
Rengi de gayet güzel.
renkleri çok başarılı. Herkes fiyatı merak ediyor. Ben aşağıya açıklama kısmına ve yorum kısmına web sitemizin linkini koyacağım. Güncel fiyatına oradan bakabilirsiniz. Emin olun şu an mesela tarih 10 Ekim 2024. Bu tarihte şu an piyasada arkadaşlar bundan daha uyguna bu kadar kaliteli bir LRF silikonu yok diyebilirim. Evet, şöyle bir yakından ben göstereyim, netleyeyim. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Shufa Fast Worm 5 santim. Hadi bakalım. Türkiye'de ilk defa bir atış yapalım. Ve inşallah balığı da alalım. Biraz geriye gidip Cevat'ın aksiyonuyla sizlere göstermeye çalışacağım. Hava da çok sert.
Aldı bıraktı.
Aldı bıraktı dedi Cevat. Geniş açıya alıyorum kamerayı. Jiketimiz mafsallı 1 gram. Ben tutayım istersen.
Rüzgarın şeyine uğradı.
Evet, rüzgarın azizliğine uğruyoruz.
Rüzgarın şeyi. Sen olduğun yerde dur.
Lodos'un ben duruyorum.
Sen eğilme, bükülme, düz dur.
Tamam, hadi bakalım, düz duruyorum. Bana da böyle kameramanlık yapan olsa akşama kadar video çekerim.
Yani. Bana bırak.
Evet, evet, aldı. Vay vay vay, kütürdetiyor. Kütürdetiyor. Evet, böyle sert bir havada. Getir bakalım Egen. Evet arkadaşlar. Shufa LRF silikonlarını test ediyoruz arkadaşlar. Bu ürünü hem gazifishing.com'dan hem de mağazamızdan tedarik edebilirsiniz. Az önce bir ufak bir nazarlık oldu arkadaşlar. Sizler için çok zor şartlarda, LRF için oldukça zor diyebileceğimiz bir havada çekim yapıyoruz, av yapıyoruz ve siz bunun mükafatı olarak videomuza beğeni atarak, yorum atarak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Aldı bıraktı dedi. Aldı. Evet, getiriyor, getiriyor. Cevat getiriyor. 2'de 2.
Havanın sertliğine aldanıp da ağır gramaj takmak da mantıklı olmuyor.
Evet, duydunuz arkadaşlar. İşin uzmanından aktarıyoruz. Bir daha söyler misin?
Çünkü şimdi hava çok sert. Tamam, LRF'ye çok uygun bir hava değil de biz en iyi pozisyonda sırtımızı rüzgara verdik. Atıyorum su, hava patlak, su şey diye. Şimdi 2 gram taksam ben her attığımı takacağım buraya.
Değil mi?
Yani
Evet, bakın bu çok önemli arkadaşlar. Özellikle istavrit avlarında böyle sığ yerlerde, taşlık, kayalık yerlerde ağır gramaj kullanırsanız,
bir de 1 gram gibi oynatamayacağım 2 grama. 2 gram olduğu gibi batacak. 1 gram akıntıyla benim oynamamla süzülüyor kurt gibi. Hiç dibi bulmuyorum. Hep orta sudayım ya da suyun üstündeyim.
evet bakın ustasından, işin uzmanından sizlere çok güzel, çok net bilgiler arkadaşlar. Şunu da ben eklemek istiyorum. Şimdi LRF'de arkadaşlar çok çeşitlilik var aslında. Yani Mesela şu an 1 gram kullanıyoruz ama farklı balıklarda daha ağır gramajlar kullanmanız gerekebiliyor.
Aynen.
Bu işi tek bir kamışla çözebilir misin Cevat?
Şimdi bu kamış olmasaydı bu 1 gram burada şu an zor atardık.
Mümkün değil. Bu kadar rahat atamazdı. Rahat aksiyon veremezdi. Ama şimdi yeri geliyor ki dip balıklarında 4-5 gram kullanılan durumlarda da mesela bu kamışla çok fazla verim alamayacak. Hatta bu kamışın maksimum atarı 3 gram. O yüzden yapacağınız avcılığa, meranıza göre bir ekipman tercih etmenizde fayda var.
Al onu hadi. Burada olmadı.
Erişim bir zorluğu var. Özellikle de yeni başlayacağınız için mesela kayalık bir yer arkadaşlar. Bu gibi yerlerde ayakta durmak bile sıkıntı kaldı ki işte bazen kediler mesela. Sen Cevat onlar hakkında bayağı tecrübelisin.
Yani kedi için de şöyle sağlam bir kova alın. Bir fermuarlı olsun. Normal plastik kovaları kedi gelip kayalık kedileri deviriyor. Affetmiyorlar.
Ekipmanınız ne kadar iyi olursa bu işten hem o kadar keyif alırsınız hem de başarılı olursunuz. Ama bu tabii ekipmanın iyiliği zamanla tecrübeyle daha da iyi ortaya çıkıyor. Aldı mı? Evet. Düştü, bıraktı.
Hop aldı, bıraktı.
Aksiyon sürekli var arkadaşlar. Sürekli var.
Aldı.
Evet. Oltanın ucu zaten kütürdüyor çok net bir şekilde. Çok güzel bir av oluyor. Hop.
Ama gidemedi. <laughs> Öyle bir kayaya düştü ki.
Silikon şu an için yani verim olarak 4 atış 3 balık, hatta hepsinde vuruş var.
Evet. Birinde düşürdük.
Tekrardan takım bilgisi veriyorum. Kamış Major Craft Ajido 5G miydi?
Evet 5G.
Aksiyon 0,2 3 gram.
3 gram.
Makinamız da
One SSPG.
Vanquish 1000 son kasası herhalde.
Evet.
2023 müydü, 24 mü?
2023.
2023 kasası SS bir daha S PG.
PG.
Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Sığ kafa ve düşük devir.
Aldım.
Bu arada aldım dedi.
İpimizde 02P Varivas Light Gate.
Varivas 02P. Yani bunu arkadaşlar sürekli soruyorsunuz. Bunun şu an saydığım malzemelerden silikon harici hiçbiri bizim şu an için mağazamızda yok. Belki bu videoyu ileri bir tarihte izlerseniz belki mağazamızda olabilir de burada siz merak ettiğiniz için bunu paylaşıyorum. Yani
Bir de şu mevzu çok önemli. İp. İp bu kadar ince olmasa en kral olsun.
hiçbir şey
Hiçbir şey çöp. İp ince olacak. Mecbur istavrit. Şimdi biraz daha şey istiyor insanlar. Biraz daha kalın ip koyayım.
sağlam olsun, dayanıklı.
Sağlam olsun, büyük bir şey gelirse. Ya hedefin neyse ona göre ip kullanacak.
Şu an hedefimiz istavrit. Ekstra büyük bir balık gelirse de artık orada yapacak bir şey yok.
Yani aynen. Yani şimdi Karagöz'e eşkene yazsaydık farklı bir ip kullanacaktık. Farklı bir kamış kullanacaktık. İstavrit
Mera çok önemli arkadaşlar. Meranıza ve merada çıkan balığa göre ekipman dizeceksiniz.
aldı.
Evet, Cevat getiriyor. Bu işte mutlak bir sonuç yok. Mutlak şu kamış iyidir, şu makine iyidir. Yani muhakkak her zaman bir iyisi daha iyisi var.
Aldı.
Evet, Cevat aldı. Cevat zıplata zıplata getiriyor. Hoppa, evet. Cevat köy sandığına gönderiyor.
Şimdi bu silikonu da her zaman kısaltmak faydalı olmuyor.
Ben evet onu söyleyecektim.
He.
Şimdi biz avcı olması için bazen diyoruz kısaltın.
Aynen.
Onu da söyler misin tekrardan şeyde?
Yani şimdi kısaltsak tamam burada kalacak şey iğne. Ucundan çıkacak da bu sefer şu aksiyonu yapamayacağız.
Tam net yapmıyor.
Hiç oynamayacak. Kütük gibi kalacak bu. Yani şu hareketi yapmayacak.
Peki hırsız olayına ne diyorsun? Hırsız çok evet, patır patır geliyor.
Yani hırsızı ben istavritte mantıklı bulmuyorum. Yani şimdi görüyorsunuz şeyi.
Düşüklü de oluyor ama çok dolaşma yapıyor.
Hırsız olsa yani buraya dolaşacak. Balık takılacak, balığın ağzına çıkarırken bir sürü uğraşacağız. Hırsızı düzelteceğiz, çekeceğiz, edeceğiz. Bence çok anlamsız. Hırsız şeyi de bozuyor.
Aksiyon da bozuyor.
Aksiyon da bozuyor.
Evet arkadaşlar bakın altın değerinde değil.
Yani hiç gerek yok hırsıza. Zaten bunu boşlayarak çektiğimiz için istavrit yutucu bir hayvan. Bunu komple yutmaya çalışıyor istavrit. Ağzına aldığı zaman da bir ufak tasma vurduğumuz zaman alıyoruz.
Balık ne kadar küçük olursa da olsun istavritin ağzı açtığında bayağı bir vakumladığı için büyük arkadaşlar. Yani biz bazen çinekop iğnesine istavritin geldiğine şahit oluyoruz. Burada önemli olan aksiyon.
Evet, bıraktı. Vurdu.
Her atış vuruş, her atış balık ve her bu aksiyona bir beğeni istiyoruz arkadaşlar. Beğenen elleriniz dert görmesin. LRF avlarının devamı gelsin diyorsanız artık bir beğeni atacaksınız arkadaşlar. Bu bizim şey olarak karnımızı doyurmuyor ama motivasyon çok önemli. Saat şu an gece yarısı 1.30-2. Mera'yı da soracaklar. Mera'ya da cevap verelim.
Mera Marmara Denizi diyelim artık.
Marmara Denizi'ndeyiz.
Her yerinde çıkıyor.
Yani biz mesela bugün geldik arkadaşlar. Bugünlük nasipti. Yarın ne olur? Ertesi gün ne olur? Bizim Boğaz'ın her noktasında, İstanbul'un her noktasında av videomuz var.
Ya abi şimdi şöyle diyeyim sana. Geçen gün çıktık, tamam mı hani? İstavrit deyip küçümsemek olumsuz. Hani büyük takoz istavrit arıyoruz. Şeyden girdik. Paçyonun oradan.
Tarabya'dan.
Orada attık. Baktık yok. Oradan geçtik Hüberköşk'e. Oradan geçtik Emirgan, Aşiyan, Arnavutköy. Baktık yok. Çıktık ta geldik şeye. Bu tarafa Marmara Denizi'ne. Yani bu da kovalamak gerekiyor.
Kovalamak gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu da bir emek. Yani bunda saklanan, gizlenen bir şey yok ama net bir yerde bir şey kalmıyor.
Aldı.
Evet, şu an Cevat aldı getirdi. Hop. İşte bu kadar arkadaşlar. Aha. Ver kamışı istersen. Cevat affetmem diyor. <laughs> O suyla kavuştu herhalde Cevat.
Seviye gitti.
Çünkü burada arkadaşlar bakın şöyle belli oluyor.
Sıkıntı yok.
Aradan
Şeyde kalmasın da kayada. Gerçi kayada kalsa da bugün kedilerin pek şeyi yok ya.
kediler
Lodosonları da vurmuş kedilere.
başları ağrıyordur belki de.
Olabilir.
Evet, ilk biniş anını çekmeye çalışacağım. Evet, bakın arkadaşlar nasıl kütür diyor ya. Bakın. Bugün Cevat Kelleliği ben yapıyorum. Kamera bende. Hoppa.
Silikonun bir de bir güzel yanı var, kopmaz silikonun. Şuradan tutup şöyle bir silkelediğinizde şey oluyor.
Açılıyor.
Düşüyor balık.
Ha, balık düşüyor.
Ya balık düşüyor hani silikona şey olmuyor. Çok kaymaz etmez. Diğer şeyler gibi.
Yırtılmaz.
Yırtılmaz.
Deforme olmaz. Herhalde biz bu avı bu silikonla tamamlarız.
Alın. Bu avı değil. Bunu ben çocuklara da bırakırım kopmazsa.
O kadar diyorsun, evet.
Yani paketine koyma, köşeye koy, bir daha kullan, bir daha kullan.
Evet, böyle bir güzelliği var. Ama yan yana koymayacaksınız.
Sadece diğer silikonlarla yan yana koymayacağız.
Aynı silikon, aynı marka olsa bile renk farkları olduğu zaman koymayacaksınız.
Bozuyor.
Bozuyor arkadaşlar. Birbirine bulaşıyor.
Gelmiyor.
Vurdu gol olmadı diyor. İnşallah şimdi vuracak, gol olacak.
Bak kaçtı. Aldı.
Evet, evet.
Bıraktı.
Vuruş anı çok net.
Aldı. Bıraktı. <laughs> Zaten şurada bak çekiyorum ya. Boşladığın zaman şey yapıyor.
O vakumluyor.
Aynen. Yani. İşte bak 1 gramın faydası şurayı alıyor mu net kamera? Şu sığlığı.
Evet. Burada %90 oranında takacaksınız arkadaşlar.
Yani hiç atıyoruz.
Işığı bir tut bir daha yakınlaştırayım. Bakın şundan bahsediyoruz arkadaşlar. Burayı görüyor musunuz? Yaklaşık 30-40 santimlik bir yer.
Bir de dalga vurdukça şey yapıyor.
Takmama şansınız yok.
Evet.
Arkadaşlar şimdi hazır av devam ediyorken bir şey söylemek istiyorum. Bunların hepsi bir ekonomik şey, güç. Yani ekonomiyle alakalı bir şey. Burada bir ekipman var. Yani tecrübe var. Evet. Güzel ürünler ama bunların da bir fiyatı, bir bedeli oluyor. Yani daha uygun fiyata daha güzelini bulmak biraz zor arkadaşlar. Ama emsal ürünler alabiliyorsunuz. Onu söyleyeyim. Ama bu işte doğru malzeme seçimi şu an Cevat getiriyor. Şu hataya düşmeyin. Çok fazla para harcayıp yanlış malzeme almayın. Yani hedef balığınızı belirleyin. Yapacağınız avı belirleyin. LRF'de işte bir 0,2-3 gram aji kamışı alabileceğiniz gibi 1,10 gram, 1,11 gram, 1,15 gibi kamışlar da mevcut. Bu kamışların kullanım alanları da var. Ona göre bir tercih yapmanızda fayda var arkadaşlar.
Bize kova niye orada ya? He?
Niye o kadar uzağa götürdük diyorsun?
Niye o kadar? Bu şeyin şurada durabilir. Değil mi?
Evet, gayet güzel bir yer.
Kova da iyi ama ha.
Kovamızın da maşallah var. Kovamızda, mağazamızda, stoklarda. Arada bir böyle elimizde olan ürünlerin reklamını yapsak herhalde abes kaçmaz arkadaşlar.
Yok ya, bu kadar olur ya.
Nasıl olsa bunu satışını yapıyoruz. Yine fiyat soranlar oluyor. Arkadaşlar onun için direkt sıcağı sıcağına söyleyeyim de enflasyon ülkesiyiz. Yani geçen yıl 1 lira olan bir ürün bu sene 2 lira oluyor. Videolar uzun süre kalıyor. Çok eski videolarım var. O geçmiş videolarıma bakarsanız ne demek istediğimi çok iyi anlarsınız. Bu ürünlerin fiyatlarını merak ediyorsanız gazifishing.com'a girerek güncel fiyatlarına bakabilirsiniz. Şimdi şöyle bir şey yapalım mı Cevat?
Hop.
Geç oldu ama geldi mi? Bir Instagram'da canlı yayın yapalım mı? Ne dersin?
Sen bilirsin abi.
Yapalım mı?
Uyanık mıdır millet?
Yani uyanık olanları yataklarına ters çevirelim böyle biraz. Arkadaşlar Gazi Fishing Instagram hesabını da takip edebilirsiniz. Saat kaç?
1,5.
1.30 uyanıktır. Yani bir kısım takipçi uyanıktır. Bildirim gidecektir. Eğer siz de Instagram'da bu canlı yayınlara erişmek istiyorsanız Gazi Fishing hesabımızı takip edebilirsiniz. Videonun sonunda yine bir şeyler paylaşacağız. Şu an için bunu burada keselim. Şarjımız da bitmesin arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha ileri, daha güzelleri sizlere nasip olsun. Kadir'e de bir maşallah alalım. Ekipmanlara da bir maşallah alalım. Ve avımızı sonlandıralım. Yeni videolarda buluşmak üzere. İğneniz keskin, tuttuğunuz artık lüfer olsun, istavrit olsun, palamut olsun fark etmez. Güzel güzel balıklar olsun. Cevat sen ne diyorsun? Son bir şey eklemek istiyor musun?
Herkese bol balıklı günler diliyoruz.
Evet, Cevat kütürdetiyor.
Aynen. Bir an önce soğuklar gelsin, balıklar gelsin.
Lüfer gelsin artık arkadaşlar.
Aynen, lüfer gelsin artık.
Lüferi bekliyoruz. Ama
Spinimize, kurşun arkamıza başlayalım artık.
tabii bu gramajlardan sonra biraz şey gelecek ama
Artık elimiz hemen alışır, elimiz uzun. Bunun da yeri ayrı tabii, onların da yeri ayrı.
kesinlikle. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Beğenmeyi ve takip etmeyi lütfen unutmayın.